Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. CJ ile birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz GTA San Andreas'a. Harita üzerinde O, G harfleri var. Bu noktaya geldim arkadaşlar. Yeni görevimizi buradan alacağız. Şu anda tek görev noktası burası. Hamburgercinin önündeki kırmızı noktaya doğru ilerliyoruz ve görevimizi başlatıyoruz.
Looking real technical, gangster.
Bu arkadaşı tanıdınız sanırım.
<laughs> You ain't run off again yet?
Birkaç görev önce gidip hapishaneden almıştık.
No, gangster.
Adı Jeffrey ama bana Jeffrey demeyin.
I'm here for good. Yeah? Well, fuck this gig, man.
Benim adım OG Loc demişti hatırlarsanız.
I'm coming to the listening party for my album.
O yüzden de haritada O ve G harfleri var.
But first, I need a sound system. Hey, I'm down as long as I don't have to go to the port.
Bu arkadaş demek ki burada çalışıyormuş.
What you talking about, fool?
Buranın bir kıyafeti var üzerinde.
Guaranteed I start playing, everybody will come through.
Üniforma diyelim.
Being real OG, I really ain't into rap no more.
Kafasında da hamburger şeklinde bir şapka var zaten.
I'm more into that hardcore gangster shit.
Buranın bir elemanı.
Well, that's me, homie.
Zaten o görevde bu arkadaşla birini takip etmiştik, haklamıştık.
That's me. OG Loc, baby. Yeah, for sure.
Sonrasında da buraya getirip bırakmıştık hatırlarsanız.
But I only like them if they rhyme real well. You know, well, anyway, what you want me to steal?
Demek ki burada çalışıyormuş. O yüzden buraya getirdik.
That's what I'm talking about. Love for your homies. Now check it. I caught me a real fly sound system cruising through the drive-thru. I think they headed down to the beach for a beach party. Now check this out. I roll with you, and on the way, I can get a couple of freestyles. It's OG Loc in the place. You don't want to stop me with a gun in your face.
Yeah, man.
OG, OG.
Look, shut the fuck up. Maybe I need to do this on my own. I believe in you. Gangster for life, homie. For life.
Yeah, for life, homie.
Evet arkadaşlar, şimdi bizim Jeffrey, yani kendi tabiriyle OG Loc bir albüm çıkartacakmış. Bunun için de bir parti verecekmiş. Ama gerekli müzik ekipmanına sahip değilim diyor. Şimdi bizden de bir şey istedi. Rica etti. Onun yerine biz yapacağız bunu. Plajda bir parti var. O partiye gideceğiz ve partideki müzik sistemini alıp OG Loc'a götüreceğiz. Harita üzerinde sarı noktaya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Sahil kenarına çıkmamız lazım. Pardon ya, kusura bakma, isteyerek olmadı. Evet arkadaşlar, noktaya doğru ilerliyoruz. Tam da karşıda gördüğünüz gibi arabalar duruyor. Evet, insanlar dans ediyor. DJ ile konuşmamız gerekiyor. Arabayı buraya bırakacağız ve DJ'nin yanına gidiyoruz. Onunla konuşuyoruz arkadaşlar. Olumsuz yanıt vermek için klavyeden N tuşuna, olumlu yanıt vermek için klavyeden Y tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Yani yes ve no'nun baş harfleri. Tabi her söylediğine Y dememiz gerekiyor.
Şimdi burada yani arabayı almadan önce, buradaki ses sistemini almadan önce dümenden işte biraz partiye katılıp onlarla dans etmemiz gerekiyor. Kendimizi iyi göstermek için. Aynı arabada olduğu gibi hatırlarsanız arabayla böyle bir zıplama görevi vardı. Onda olduğu gibi burada da CJ dans edecek. Yani araba yerine CJ dans etmiş olacak. Klavye üzerinde yukarı aşağı sağa sola ok tuşları vardır. Bu ok tuşlarına basarak CJ'ye dans ettiriyoruz. Aşağıda bir tane halka var gördüğünüz gibi. Oklar bu halkanın içerisine geldiğinde hangisine basmamız gerekiyorsa ona basacağız. Yani yukarı diyorsa yukarı oka basmamız gerekiyor arkadaşlar. Sağ tarafta da biraz üstte skor yazıyor. Bizim aldığımız puanları gösteriyor. Eğer yüksek puan alırsak bu görevi başarıyla bitireceğiz arkadaşlar. Yani bu etabı geçemezseniz sonrasında görev devam edemiyor. Onu söyleyeyim baştan. Aynı zamanda araba görevinde olduğu gibi burada da müzikle oklar entegre. Yani her ritimde bir ok geliyor arkadaşlar. Müziği dinleyerek de yapabilirsiniz aynı zamanda. Evet arkadaşlar, dansımız bitti şu an. Skorumuz yüksek. Şimdi tekrar bize soru yöneltiyor. Y tuşuna basıyoruz klavyeden. Ve bizden minibüse binmemizi istiyor. Gördüğünüz gibi mavi bir işaret var. Ne oldu, açılmadı. Ha, kız bindikten sonra bineceğiz. Evet, arabaya biniyoruz minibüse ve gazlıyoruz arkadaşlar. Şu an arabayı buradan götürüyoruz anlayacağınız. Arkadan da ateş ediyorlar. Ama takip etmeyecekler. Kızı da aşağı attı CJ zaten. Şimdi haritada yeni bir nokta belirdi. Bu noktaya arabayı götürmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi minibüsün içerisinde müzik sistemi var. Yani parti vermek için gerekli olan her şey burada. Zaten OG Loc'un da bizden istediği bu.
Peşimize takılan olmadı gördüğünüz gibi. Sorunsuz bir şekilde götürüyoruz. Bu nasıl bir yoldur ya? Tam Z yani. Bir bakalım haritadan. Evet, tam şu köprünün altında sanıyorum ki. Burada bir yerde arkadaşlar.
Hello? I will not stand for this shit!
Evet arkadaşlar, Jeffrey'nin yani OG Loc'un bizden istemiş olduğu müzik sistemini almayı başardık. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.